Evet, hiç merak ettiniz mi? Atatürk'e hiç suikast planı kuruldu mu? Size anlatayım. Evet, Mustafa Sagir Atatürk'e suikast planı yapan kişi. Evet, Mustafa Mus evet Mustafa İngilizlerin Hindistan işgalinde İngilizlerin zekası nedeniyle İngiltere'ye götürüp eğitim aldığı biri. İngiltere'de çok dilli bir adam olarak yetiştirildi. Zira Arapça, Farsça, Türkçe, Almanca, İngilizce, Fransızca, bir de Almanca, bir de Almanca onu unuttum. Yı ana dili gibi konuşabiliyordu. Evet, Mustafa Sagir İstanbul'a geldiğince önce Türk Hint İslamiye Cemiyeti'ni kurdu. Sonra ise İstanbul'da baskı altındayım diyerek Ankara'ya gitti. Rivayet edilir ki Ankara'da <coughs> bu arada birazcık hastayım, onun ondan kalkan öksürükler, affınıza sığınıyorum. Evet, Mustafa Sagir rivayet edilir ki Ankara'da Mehmet Akif'in evinde kalıyordu. Evet. Evet, Mustafa, Mustafa Sagir bildiklerini oradan İngilizlere aktarıyordu. İngilizlere aktarıyordu. İngilizlere aktarıyordu. Ta ki Mehmet Akif şüphelenene kadar. Mehmet Akif şüphelendi ve mektuplardan birini bir gün açtı. Sonrasında mektubun bomboş olduğunu gördü. Mehmet Akif durumu Kuvayi Milliyecilere bildirdi. Kuvayi Milliyeciler de Mustafa Kemal Atatürk'e. Sonrasında Mehmet Akif de tabii ki evi boş olduğu için rahattı. Bu da bir şaka. Evet, sonra konumuza geri dönelim. Mustafa Sagir yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi birde İstiklal İstiklal Mahkemesi'nden yargılanarak yirmi, yirmi bir Mayıs yani İngilizler için gurur günü Day İstiklal İsti, ay, İstiklal Mahkemesi'nde yargılanarak İngilizlerin gurur gününde idam edildi. Evet, yani Atatürk'e suikast planı yapan biri önce önce İstiklal